Yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Voidling'lerdeyiz. Upgrade Scroll kasacağız. Yeni başlattık. Hemen göstereyim. Bir önceki bölümden 3 adet Upgrade Scroll'umuz vardı üstümüzde. 4.5 M'de nakit paramız var. Devam edelim. 9 adet de geniyemiz kalmış. Yani 18 saatlik bir geniyemiz var. Bir farm atalım. 6-7 saat, 8 saat burada duralım. Ne kadar kasacağız görelim. Ve başladık. En son Basic Upgrade Scroll kasıyorduk. Vazgeçtim oradan. 3 adet var zaten üstümüzde. Artı 8 yakmalık kasmaya geldim. Fiyatları biraz daha iyi. 600K'ya falan gidiyor bildiğiniz gibi. Burada duracağım yani bayağı bir duracağım. Belki geniye bitene kadar burada dururum. Tam olaraktan bilmiyorum. Duruma göre değiştiririz zaten. Urukaylara baktım da slotlar full. Yani KS atsam da bir anlamı yok. Ondan dolayı şimdilik buradayız. Biraz daha item yapalım. Ondan sonra zaten Urukaylara geçeriz. Şu anda devam ediyoruz yakmalık kasmaya. Artı 7 bile çıkarsa iyi olur. Şöyle göstereyim. Pazarımızı kurmuştuk en son. Pazarımızda yani çoğu itemimiz satılmış. Hatta hepsi satılmış diyebilirim. Sadece Dex Scroll'lar ve artı 7'ler kalmış. Ortalamaya kadar gelir buradan. 1, 2 desek 3. Yani 3,5-4 M'e yakın bir para gelecek. Üstümüze ne kadar var? 5 M de üstümüzde var. Yani ortalama bir 10 M'e yakın bir paramız olur. En azından old takılarımızı fulleriz. Şu anda farmımıza devam ediyoruz. Farmımızı noktalandıralım. Ne kadar kastığımıza hep birlikte bakalım. 4 adet artı 8 yakmalık, 5 adet artı 7'ler var. 2, 4 adet normal elemental scroll'lar var. 1 adet, 3 adet de basic upgrade scroll'umuz var. 7 M nakit paramız olmuş. Şimdi gidip görev yapacağım. Şurada 9 adet görevimiz var. Eslant'a geçmemiz lazım. Eslant'a geçeyim. Ben görevleri yapayım, bitireyim. Ondan sonra size göstereceğim ben görevler bitiminde. Büyük ihtimalle 62 level oluruz. Görevleri yapalım ve buluşalım. Görevlerimizi yaptık. Birlikte verelim görevlerimizi. Hem coins'imiz de artar. Ne kadar paramız var bir bakalım. 7 M nakit paramız var. Görevleri tek tek vereceğiz ve coins'imiz de artacak. Ne kadar artacağına bir bakacağım. BM falan verir mi diye merak ediyorum aslında. Hepsini yaptım. Bu iki görevde bulamadım nerede olduğunu. Hemen verdik. 8M BM'de nakit paramız geldi. Çok güzel. Şimdi farm server'ından çıkacağız. Pazar server'ına geçeceğiz. Pazardaki itemlerimiz satılmıştı. Paralarını tek tek alıp pazarımızı yenileyelim. Hem bir de pazarda bir gezelim. Bir güzel bir item varsa alırız. Pazar server'ında görüşürüz. Pazar server'ına geldik. Şimdi satılan itemlerimizin hepsini alalım. Paralarını. Yani 3M'e yakın bir para gelecek. Çok güzel oldu. Pazarımızı da bozup pazar kuralım. Pazar kurarken görüşürüz. Pazarımızı kurduk. Artı 8 yakmalıkları 600K'ya, artı 7'leri de 300K'ya koydum. Hepsini artı 7'lerin. Şunu da 205K'ya koydum. HP, MP falan Dex scroll'ları koyamadık. Pazarda yerimiz kalmadı. Biterse ona göre koyarız. Zaten AFK pazar. Bir pazarda gezeceğim. Güzel old takı bulursam uygun fiyata alır geçeriz. Silver Earring bulduk. 2M599K'ya. Çekeceğim. Adam AFK.
Mesaj atmaya çalıştım ancak mesaj gitmiyor. AFK büyük ihtimalle. Alıyoruz 2M 600K karşılığında Dex 11 veriyor. Bizde de zaten vardı bir tane. 2 tane oldu. Bir atağımıza bakalım hemen. Şöyle atağımızı açtık. Giyelim. 1288. Giydiğimizde 1309 oldu. Wolf'le birlikte kaç oluyor atağımız? Hemen bakalım. 1535 oldu. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir tane daha takı bulursam alacağım. Dex Necklace buldum. 18 Dex veriyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü bu gayet iyi. Ve bizim old takımızı ise pazara koyup satarız 2.5 hemen. Yani aynı hesaba denk gelir. 2M 400K bu. Aldım. Dex bonusu çünkü 5 fazla olacak. Yani şöyle göstereyim. 13'e 18. Aralarında aşırı derecede fark var. Giydik. Atağımız da ama arttı. Yani kaç artıyor bakayım da hemen. Aynen 20 atak artıyor. Fark etmiyor ama olsun. Bunu pazara koyacağız. Satacağız. Aynı hesaba denk gelecek. Şimdi farmımıza geçelim. Farm kaldığımız yerden devam edelim farmımıza. Farm'a geçecektim. Ancak itemlerimiz satılmış. Onları alalım. Şöyle artı 8'lerimizin hepsi satılmış. Yani artı 7'ler kalmış geriye. Şunları alalım üstümüze. Paralarını 600K'ya koymuştuk. 570K hepsinden üstümüze geldi. Bakalım ne kadar paramız oldu görelim birlikte. 9M nakit paramız var. Çok güzel. Bir geniye almayı deneyeceğim. Eğer geniye bulabilirsem geniye alacağım. Bulamazsam direkt farm'a geçeceğiz. Bir bakalım geniye bulursak eğer alalım. Artı 8 yakmalık kasmaya geldik. Hem artı 7 hem de artı 8 yakmalık kasacağız. Umarım çok fazla drop alırız. Elimize artı 7 Iron Bow almaya çalışacağız. Old takılarımızı tamamlamaya çalışacağız. Şu anda devam ediyoruz yakmalığa. Ben ilerleyen dakikalarda ne kadar drop attığını size göstereceğim. Kardeşimden 7.3M'e geniye alacağız. Bize sağ olsun çekti ve aldı. Biz de 7M 300K'sını verelim kardeşimizin. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Var olsun. Devam edeceğiz şimdi. <clears throat> Hemen geniğimizi aldık. Yeni çar açtım arkadaşlar. Yani yeni çarı da neden açtım? Farm atabilmek adına. Şimdi göreceksiniz ona level kasıyorum. Level kasalım. Farm atarken göstereceğim size. Devam ediyoruz. 2 adet Silver Ring'leri aldık. Elderwood Ring yani kısaca. Dex 13 veriyorlar. Çok güzel oldu. Biraz farm attık. 4 adet HP scroll'umuz, MP scroll'umuz, Dex, STR ve 5 adet de Basic Upgrade scroll'umuz var şu anda. Gayet iyiyiz. Devam edeceğiz. Farm'a geçeceğiz. Biraz daha pazarda takılayım. Ondan sonra farm'a geçeceğim ben. Bir bakalım güzel bir item bulursak uyguna FP artı 7 vesaire alırız. Bulamazsak farm'a geçeriz. Farm'ı gösteririm ben size.
500 adet mana alacağız. BM 747K karşılığında aldım. 846 tane oldu. Lazımdı, mecburen aldık. Farm'a geçeceğiz artık tamamen. Geniyemizi vesaire de aldık bildiğiniz üzere. Şimdi gidelim farmımıza geçelim. Artı 8 yakmalık kasalım. Artı 8 yakmalık kastığımızda ya da slota gittiğimde ben bir tur göstereceğim size slotu. Ondan sonra devam edeceğiz zaten. Şöyle göstereyim üstümüzdeki dropları. Farmın ortalarında bir tur daha gösteririm ne kadar drop olduğunu size. Devam ediyoruz. Yani 5M 900K'da paramız kaldı artık. Legend'lardayız. Artı 8 yakmalık kasıyoruz. Hemen göstereyim. 1, 2, 3 adet artı 8 yakmalığımız var. 9 adet geniyemiz kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi. 3 adet MP, 4 adet HP, 1 ve 2 tane de 1 adetten STR ve DEX kağıdımız var. Bunları Sandres'e satacağız. Tanesi 200K'ya gidiyor. Pazara koyduğumuzda da 235K'ya falan koyuyoruz. Almıyorlar. <laughs> Ondan dolayı direkt Sandres'e satacağız. 7 adet Basic Upgrade Scroll'umuz var. 59 adet de Star Kristalimiz var. Bunları da 7.5K'ya satıyoruz. Şu anda gayet iyi. Devam edelim. Biraz daha farm atalım. Şu 9 yeniyemizi biraz daha düşürelim. Böyle 7'lere 8'lere. Bazen slot değiştiriyorum. İlk başta şu Gavot'lara gittim. Ondan sonra yakmalık kasayım dedim biraz. Yakmalıkların fiyatları biraz artmış. 800K'ya gidiyor tanesi. Çok güzel. Yani 3 tanesi 2M 400K yapacak. Bildiğiniz gibi 5M 500K mı 5M 800K mı öyle bir paramız vardı. 9M 217K oldu. Yani ortalama 4M'e yakın diyebiliriz. Yani hepsi birlikte 4 desek 6M 400. Şunları da falan da sattık. 7-8M'e yakın bir farm atmışız yani bu geniyede. Şu anda daha devam edeceğiz durmadan. İlerleyen dakikalarda görürüz. Farmımızı noktaladım. 2 adet geniyemiz var. Üstümüze basılı ve şu anda bir tane olan yani 4 saatlik geniyemiz var. Ortalama bir 18 saate yakın bir farm attık. 10M nakit para kastık. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 adette artı 8 yakmalık kastık. Yakmalıkların fiyatı 800K, 900K civarında. Biz de 750K civarında bir şey koyarız. Yani nasıl söyleyeyim 14, yani 10, 12, 14 M arasında da bir nakit artı 8'lerden kastık. Toplamda Joins'le artı 8 yakmalığı hesaba katarsak 20M gibi bir şey diyebiliriz. Bunun 7M'ini geniye çıkartırsak 14M tarzında bir farm atmış oluyoruz kısaca. Belki de daha fazladır. Satıldığında göreceğiz zaten. Şu üstümüze gelen life kristallerin hepsini satalım. Kaç adet var? 81 adet gelmiş. Bunları bir satalım. 607K para oldu. Çok güzel. Şimdi pazar kuracağız. Artı 8 yakmalıklarımızı pazara koyalım. Ondan sonra görüşeceğiz. Pazarda görüşürüz o zaman. Pazarımızı kurduk. Şu artı 6'ymış. Ben görmedim. Artı 8 sanıyordum bunu da.
Onu satmayacağız. Çöpe atarız. Artı 8'leri 799K'ya koydum. Maul'ları da 799K'ya koydum. Yani 800K diyebiliriz bütün yakmalıkların hepsini. 2, 4 adet de üstümüzde kaldı. 23 adet de Basic Upgrade Scroll koydum. Tanesini 200K'dan. Pazarımızı koyalım. Zaten AFK pazar sistemi olduğu için bir problem olmayacak. Ben şimdi 7 FP set bakacağım. Yani şöyle göstereyim hemen size. Ayaklık, kolluk ve donluk olaraktan bulursam alacağım. Bulamazsak XP kasmaya geçeceğiz. Biraz level almamız lazım. Hem farm atar hem XP alırız. Görevlerimizi yaparız ilk başta. Duruma göre değerlendireceğiz. Bir pazara bakalım. Bulursam eğer size göstereceğim. FP bulamadım artı 7 olaraktan. Ben de görevleri yaptım. Esnaftaki görevlerimizi bitirdik. 3 adet görevimiz vardı. Onları yaptım. Hemen onları verelim. Ne kadar olduğunda, ne kadar XP verdiğini, ne kadar coins verdiğini de görelim hep birlikte. Şu anda 16M nakit paramız var. Hemen claim dedik. Bunu da aldık ve bunu da aldık. Ne kadarımız oldu? Coins de veriyor çünkü. 16M 500K paramız oldu. %80'iz şu anda. 63 olacağız. Ya artık biraz level kasayım. 68-69'a getireyim. Çünkü skill'lerimizde Ice Shoot'umuz açıldı ama Lightning Shoot'umuz açılmadı. Şu Lightning Shoot'un 66 levelde açılıyor. Onu açtığımızda Uruk-hai'lerde falan farm atabileceğiz. Daha da rahat farm atarız. Yani ikisi tek atıyor resmen yani skill'le, öyle diyeyim size. Ben biraz daha pazarda takılayım. Artı 7 FP bulursam alacağım. Bulamazsam farm'a geçeceğim. Ondan sonra XP kasacağım. 68'e götüreceğim. Bunu bu bölümde mi yaparız, bir sonraki bölümde mi yaparız bilmiyorum. X kasmayı şu anda FP bakalım. Ondan sonra farm'a geçeriz. Donluk artı 7 FP alacağız 7M karşılığında. Güzel fiyat. Normalde 8.5M civarında fiyatları. Aşağıdan yazdık. Kardeşimiz de 7M'e veririm dedi. Alıyoruz. Rogue FP artı 7. Dex basılı mı? Aynen Dex basılı hemen giyelim. Çok güzel oldu. Bir Wolf basmıştım zaten. Atağıma bakayım bir ne kadar değişiyor. 1663. Şöyle pardon giyeyim bunu bir kaç olacak değişecek atağımız. 1655. Yani ortalama 10 atak arttırıyor. Ben iki tane daha alırsam 10-20 olacak. 1680 gibi bir şey olur atağımız. İyi olur. Umarım tek atabiliriz Legion'lara. Ya tek atabilmek için elimden geleni yapıyorum. Umarım atarız. Ben biraz daha bakacağım pazara. Ona göre zaten hareket ederiz. Farmımızı başlattık. Şimdi bir adet geniğimiz var. Bir adet de üstümüzde basılı var. Yani toplamda 4 saat falan artı 8 yakmalık kasacağız. Loot'umuz vesairemiz her şeyimiz ayarlı. Umarım çok güzel droplar alırız. Hemen pazarımızı bir kontrol edelim. Satılan var mı? Oo, hepsi satılmış resmen ya. Çok az kalmış. 2, 4, 6, 7 adet kalmış. Olsun. Şu anda farmımıza devam edelim. Artı 8 yakmalık kasıyoruz.
Farmımızı noktaladık. Çok güzel farm attık. Şu günlük etkinlikten geldi. 5000 adet. Zaten ayın 13'ünde bitecek. Şöyle göstereyim hemen size. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 adet artı 8 yakmalığımız var. 3 adet bir önceki farmımızdan kalmaydı. Bunları pazara koyacağız. Şimdi pazarımıza bir bakalım. Ne kadar itemimiz satılmış. Bütün hepsi satılmış resmen. Yani 5 tane 6 tane falan kalmış satılmaya. Onlar da satılır. Pazar kurarız zaten. Bu bölümü de burada noktalayalım. Joins'imiz de 12M Joins'imiz olmuş. Yani bayağı güzel farm atmışız. Yani artı 8 yakmalıklarla beraber 10 saate yakın bir farmımız olmuş. Günlük 120 dakikada geniye gelmişti. Yani 6 saatte çok güzel bir farmımız olmuş. Hesaplarız pazarı kurup sattığımız zaman. Bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.